Merhaba arkadaşlar, umarım hepinizin sağlığı ve keyfi yerindedir. Bugün DENT Coin'i inceleyeceğiz. Öncelikle hepsini kapatalım. Size yirmi, elli, yüz ve iki yüz günlük hareketli ortalamaları göstermek istiyorum. yirmi günlük ortalama kırmızı renkte, elli günlük olan turuncu renkte, yüz günlük olan turkuaz renkte ve iki yüz günlük olan mor renkte. Burada baktığınız zaman yirmi günlük hareketli ortalama elli günlüğü burada yukarıya doğru kesmiş. Burada yüz ve iki yüz günlük hareketli ortalama tek çizgi halinde birleşmiş durumda. Burada yirmi günlük tekrar bunu kesmiş ve burada şu son noktada elli, yüz, iki yüz günlük hareketli ortalama tek noktada birleşmiş üzere. yüz günlük hareketli ortalama alttan geldi. Farkındaysanız alttan gelip iki yüz günlük hareketli ortalamanın üstünde çıkmış görünüyor. Burada elli günlük hareketli ortalama ikisini birden yukarıya doğru keserse güzel bir yükseliş yaşanır. Bu böyle yorumlanır. Evet arkadaşlar, bunu kapatalım. İ M Ribbon'a bakalım. İ M Ribbon'ımız destek olarak çalışıyor. Evet. Şimdi grafiğimize bakalım. Burada gördüğünüz gibi bunun, e, bu tarihten itibaren yedi Nisan'dan itibaren bir düşen kanal içerisinde yaptığı hareketler var Dentcoin'in. Burada kanalı yukarıya doğru kırdı. Burada tekrar bir aşağı süzülmeyle devam ediyor. Buradaki hareket bu şekilde bakıldığında bir flama, bir üçgen olarak görülebilir. Ve öyle de görünüyor zaten. Eğer bu kırılımında, eğer yukarı yönlü bir kırılım gerçekleşirse bu kadar bir, bu boy kadar yükseliş yaşanabilir. Bu boy da ne kadar? yüz elli beş, sıfır nokta yüz elli beş, sıfır sıfır yüz elli beşe denk geliyor. Buradaki bizim direncimize denk geliyor zaten, gördüğünüz gibi buradaki direncimize denk geliyor bu nokta. Burada bu tarihten itibaren en sonki Bitcoin'in en sonki düşüşüyle tüm altcoin'lerin ezildiği düşüşten itibaren baktığınız zaman bu şekilde bir yükseliş kanalı trendi çizilebilir. Burada zaten o trende değmiş e, ve gördüğünüz gibi tüm hareketli ortalamalar orada tek nokta haline gelmiş. Buradan yapacağı hareketle eğer yukarıya doğru bir hareket yapacak olursa hareketli ortalamaların yukarı kesişimiyle beraber güzel bir yükseliş seyredebiliriz. Ee, bu DENT COİN için analizimiz bu kadar. İsterseniz R S I'ye de bakabiliriz tabi. Evet, R S I'yi ekleyemedik.
Evet, R S I. R S I elliye yaklaşmak üzere. Burada gördüğünüz gibi şu şekilde bir hareketle elliye doğru iniyor. Eğer bu indiği yer zaten bizim trend çizgimize denk gelir büyük ihtimal elliye yaklaştığı nokta. Buradan ellinin altına kırmamak için buradan elliden bir tepki yükselişi yaşarsa hareketli ortalamaların yukarıya kesişimiyle beraber güzel bir yükseliş izleyebiliriz. Bu DENT COİN için bu şekilde. HOLO COİN, HOT COİN. Buna bakacak olursak eğer yine burada yirmi, elli, yüz ve iki yüz günlük hareketli ortalamalarımız mevcut. Bunları inceleyelim. Renkler aynı şekilde zaten. Ee, kırmızı yirmi günlük, turuncu elli günlük, turkuaz yüz günlük ve mor iki yüz günlük hareketli ortalamamız. Burada yirmi günlük hareketli ortalama elli günlüğü yukarıya doğru kesiyor. Buradan tekrar yataya bağlıyor. Turkuaz yüz günlük hareketli ortalamamız en üst kanalda. Şu an yirmi, iki yüz ve elli günlük hareketli ortalamamız bize grafiğimizi destek olarak çalışıyor. yirmi ve elli günlük hareketli ortalamamız yüz günlüğü yukarıya doğru kestiği zaman bizim tekrar şu şekilde bir yükseliş yaşamamız çok işten bile olmayacaktır. R S I'ye baktığımızda R S I'de aynı Dentcoin'de gördüğünüz bir hareket var. Yukarı çıkıp tekrar aşağı düşme, ellilere yaklaşmış durumda. Buradan tekrar bir tepki yükselişi alacak olursa eğer dediğim gibi bizi, e, güzel bir yükseliş bekleyebilir. Burada I M Ribbon'a bakalım. I M Ribbon destek olarak çalışıyor ama yatay kanalda şu an. Çok bir etkisi olacağını düşünmüyorum. I M Ribbon'u kapatalım. R S I'yi da kapatalım. Bu şekilde baktığımız zaman burası bizim sıfır sıfır on bir büyük bir destek kanalımız. sıfır sıfır on dört yine destek kanalımız. sıfır sıfır on yedi ve sıfır sıfır yirmi, e, güzel direnç noktaları bizim için. Bu Bitcoin'in az önce Dentcoin'de de bahsettiğimiz gibi Bitcoin'in en sonki, e, düşüşünden sonra Dentcoin'de de ve bunda şu şekilde bir yükselen kanal, yükselen trend görünüyor. Bu yükselen trendi yukarıya doğru kıracağını düşünüyorum ben. Yukarıya doğru kırdığında bu hareketli ortalamaların da yukarıya doğru kesimiyle beraber R S I'de elliye yaklaşıyor. Buradan tepki yükseliş alması çok normal. Buradan bizi kısa sürede sıfır nokta sıfır iki sent civarına götürebilir. Buradan yukarıya aşabileceğini pek düşünmüyorum. Buradan tekrar aşağı salacaktır büyük ihtimalle. Ama buraya götürmesi bizi çok muhtemel. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Teşekkürler.